sayın milletvekilleri, sizi sevgi ve saygılarımla selamlayarak beşinci derdenin ikinci senesini açıyorum. Derhal söylemeliyim ki, bu seneki çalışmalarınız da memleket ve millet işlerinde yeni eğilikler ve ilerlemeler yapacağına tanıyım. Geçen yıl Türk milleti huzur ve sütun içinde milli ve insani ülkeye aşk ile koşan kuvvetli ve çalışkan bir varlık gösteriyordu. Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle biz bütün yeni bir hayatın müzesi olmuştur. Sayın vekiller, ekonomi sahalarında milli faaliyetimizin artmasından ve genişlemesinden sevinç duymaktayız. Cumhuriyetin ekonomik tedbirleri her sahada feyzi semereler vermektedir. Ziraatta kalkınmayı kolay ve çabuk yapmak için şartlar çok ilerlemiş ve hazırlanmıştır. Yeni usulde ve yeni makineler kullanmakta iyi teşkilatla yapılacak yardımların süratle semere vereceğini görüyoruz bu sene içinde ars ulusal bakımdan bizim için mesut hadiseler oldu. İngiltere Kralı Samajeste 8. Edward'ın mütenekkiren ziyaretini ve Boğazlar'da yeni rejimin Montreux mukavelesinin dert işittiği ve çile tabbike başladığını bunların başında olarak zikretmeliyiz. Bu münasebetle karada ve denizde büyük komşumuz Sovyet Rusya ile aramızdaki 15 senelik 15 seneden beri her türlü tecrübeden geçmiş olan dostluğun ilk gündeki kuvvet ve samimiyetini tamamiyle muhafaza ederek tabi inkişafında devam ettiğini beyan etmekle de ayrıca memnuniyet duyarım. Oldu. Önemli işleriniz size millet yolunda esaslı hizmetler hazırlamaktadır. Milletin sevgileri, hayırlı ve faydalı çalışmalarınızda daima sizinle beraberdir.